Merhabalar arkadaşlar, Sapien'e hoş geldiniz. Büyük Sorular'da bugün Sinan Hocam'la zaman yönetimi konusunu konuşacağız.
Benim de hem de. Hadi bakalım.
Bizim de çok yapamadığımız bir şey hocam.
<laughs> Sevgili Sapiensler, bu izlediğiniz videolar aynı zamanda siz sevgili katılım gösteren katılımcılarımız sayesinde mümkün oluyor. Lütfen siz de eğer henüz katılmadıysanız katılın ki böyle videoların devamı gelsin. Hem buraya katılın hem Açık Beyin'e de katılın. Bence hiç fena fikir değil. Güzel işler yapıyor adamlar.
Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyiz Allah'a şükür. Yeni bir yılın heyecanıyla bakalım yaşıyoruz da bundan önceki elli üç taneden farklı olmasını umarak <laughs> günlerimizi geçiriyoruz.
Hocam çok bu çekimlerde zamanı yönetemiyoruz. Genellikle planladığımızdan birazcık sarkıyoruz ama bugün sizle zaman yönetimi konusunu konuşmak istiyorum.
Evet, Sapien çekimleri hiç zamanda başlamıyor mesela.
Hiç başlamıyor, hiç de zamanı bitiremiyoruz o sebeple.
Yok şaka, bugün bugün zamanda başladı vallahi, tebrik ediyorum.
Zaman yönetimi gerçekten mümkün mü hocam?
Hayır, bir kere zaman yok. Fiziksel olarak zaman diye bizim algıladığımız şekilde sabit akan bir şeyin olmadığını biliyoruz. Zaman zihinsel bir yapılanma, yavaş geçebiliyor, hızlı geçebiliyor ama o genellikle bizim bilinçli kontrolümüzde de değil. İşte malum sevdiğimiz bir şey yaparken zaman hızlı akar, sevmediğimiz bir şey yaparken yavaş akar. Relativitedeki fiziksel zaman ölçüm farkından bahsetmiyorum ama zaman aynı zamanda öznel ve içsel bir şey. Dolayısıyla burada aslında fiziksel dünyanın işte ve entropi gibi bazı kimyasal prensiplerin ya da maddesel prensiplerin bir çıktısı gibi gözüken zaman dediğimiz fenomeni yönetebileceğini zannetmek çağımızın en ilginç oyalayıcılarından bir tanesi bana göre. Zaman içerisinde insanın hayattaki kararları, yani dikkati esas yönetilmesi gereken şeydir diye düşünüyorum. Zaman şu ya da bu şekilde geçecek. Yavaşlatmak ya da onu geri almak pek mümkün değil. Dolayısıyla böyle olunca en kıymetli kaynak da zaman gözüküyor ve zamanı da aynen mesela parayı yönetmek için nereye harcadığına, ne kadar harcadığına dikkat ettiğin gibi zamanda nereye harcadığına dikkat vererek bunun yapılabileceğini, yani yönetilmesi gereken şeyin insanın harcama davranışı, işte dikkatini, zamanını nereye yatırdığı konusunda bir yönetim olduğunu düşünüyorum açıkçası.
Yani aslında tüketimi yönetmek mevzu.
Tabii ki. Yani çünkü o zaman hep geçecek. Uyuyarak da geçecek, koşarak da geçecek, çalışacak, çırpınarak da geçecek. Bir şekilde geçiyor yani. Fakat önemli olan şu, bu ne kadar süreceğini bilmediğimiz ama sınırlı olduğunu bildiğimiz mühlet, ömür mühleti içerisinde her bir anı kendimize daha iyi olacak, iyi gelecek bir şekilde nasıl değerlendiririz politikası geliştirmeye bence zaman yönetimi denebilir. Ama burada yönetilen şey zaman değil, insanın kendi davranışıdır aslında.
Peki hocam mesela şimdi bizim belli bir zamanımız var ya, yani gün içerisinde örnek veriyorum. Uyumamız gereken süre belli, minimum uyuyacağımız süre belli. Bugün uyumazsak yarın onu daha fazla uyuyacağız vesaire gibi bir sürecimiz var. Bunun içerisinde nasıl bir, yani esas olarak değil de usul olarak bu yönetim işini, tüketim yönetimi diyebiliriz, zaman yönetimi nasıl yapabiliriz?
Evde kedi varsa işiniz kolay, kediye bakın. Mesela Bizim dışımızdaki canlılarda ben şimdiye kadar zaman yönetimi, dikkat ve odaklanma gibi kurslar açılıp da mesela gergedanların oraya katıldığını görmedim. Ee, bütün canlılar bir şekilde bu hayatın içerisinde bizim gibi yaşayıp gidiyorlar. Bizim sorunumuz verimlilik diye bir takıntımız var. İşte belli özellikle dünyevi, maddi bir takım işte aşamasal amaçlara ulaşma gibi bir programımız var, algoritmamız var. Ve bunun içerisinde mesela şu anda günümüz insanı hiçbir şey yapmadan durduğu beş dakikada hemen, ne beş dakikası daha otuzuncu saniyede suçluluk hissetmeye başlıyor. Hemen ya kalkıp bir şey izlemesi, bir şey tüketmesi, bir şey yemesi, bir yere gitmesi, yok efendim sosyalleşmesi gerekiyormuş gibi geliyor. Dolayısıyla bu koşturma içerisinde neden olduğunu bilmediğimiz bir sürü karar alıyoruz, davranış yapıyoruz, işte başlatıyoruz bir şeyleri falan. Halbuki var olmak böyle bir şey değil. Mesela her canlı, ben tabiattan örnek alan bir insanım. Oraya vallahi ben kediyi seyrediyorum uzun süre. Mesela kedilerin birkaç yıl önce yedi yirmi dört mesaide olduğunu fark ettim. Biz kediler öyle yatıyoruz, yatıyor zannediyoruz tembel tembel. Sadece kediler değil, hiçbir hayvan, hiçbir canlı tembellik diye bir şey bilmiyor. Onlar içinde bulundukları koşullar ve zamansal noktalar itibariyle ne yapmaları gerekiyorsa onu yapıyorlar. Mesela bizim kedi ha babam yalanıyor. İşte arada bir bir şey takip ediyor. Olmadı uyuyor, bir şey kovalıyor falan falan. Yani devamlı bir aksiyon halinde hiçbir şey yapmadan duran bir kediye ben henüz rastlamadım. Ya dinleniyor ya gözlüyor, yani hep böyle bir aksiyon peşinde. Şimdi biz biyolojik ve varoluşsal amacımızı bilmediğimiz için erken yaşta bize bindirilmiş bir sürü amacın peşinde koşuşturmaya hayat diyoruz. Hiçbir canlı bizim gibi bir kültür ve eğitim sürecinden geçmediği için onların böyle bir derdi yok. Muhtemelen onlar o yüzden zaman yönetimi gibi gereksiz işlerle uğraşmıyorlar. Bizim esas sorunumuz var olmayı bilmiyoruz. Yani gerçekten bir insan varoluşu nasıl bir şeydir? Buna dair bir fikrimiz yok. Herkesin kendi varoluş sistemi var ve onun içinde yaşanıyor. Benim çok özetle mesela uyguladığım bir şey aslında teorik biyolojiden öğrendiğim bitişik mümkün diye bir hikaye var. Bir insan hayatında A noktasından Z noktasına gideceği bir rota hayal ediyor olabilir. Ama bu yılbaşı planları meselesinde de bahsettiğimiz gibi genellikle o rotaya giden yol o kadar kaotik ki her tarafını planlayamıyorsun. Yani çok uzun sürüyor ya da çok fazla kavşak noktası içeriyor ve önceden bilebilmem mümkün değil. Dolayısıyla burada biyolojik evrim sürecinde mesela canlıların milyarlarca yıldır canlılık denen o hikayeyi sürdürecek şekilde nasıl çeşitlendiğini, dallandığını incelediğinde mesela Stuart Kauffman ona böyle güzel bir mekanizma önermiş. Bitişik mümkün dediği bir oynama, oyun stili var aslında. Canlılığın ve dahi maddenin gelişmekte kullandığı. O da şu, ben mesela şimdi buradayım. Ne olayım bana bir şey söyle mesela altı ay sonra ben bir şey olayım ama çok mesela bir iyi bir filmde başrol oynamak istiyorum. Tamam, ben bir sinema oyuncusu olacağım artık. Karakter <laughs> oynayacağım falan.
Jön olma niyetim olmasın hadi. Orayı çok zorlarız ama iyi bir sinema oyuncusu olmak istiyorum. Böyle bir şey koydum ya da işte bir müzisyen olmak istiyorum. Neyse. Şimdi altı ay sonra ya da altı sene sonra koyduğum bu hedef çok uzakta ve ona giden sayısız yol var. Şimdi ben bu hedefi koyduktan sonra zihnimde böyle bir hedef varken, bu arada canlılıkta ya da maddede böyle bir zihinsel hedef de yok. Onlar şimdi söyleyeceğim yöntemi hedef olmadan kullanıyorlar ama insan hedefle bunu yaparsa daha güzel oluyor. Şimdi şu anda burada oturuyorum ben. Sen varsın, sen varsın. İşte etrafımızda bir şeyler var, su var, bilmem ne var. Ve benim kafamda bir ajanda var. Şimdi bu ajanda benim yakın çevremde olan nesneler ve imkanlar arasından neyi öne çıkaracağımı, neyi algılayacağımı ve neyle ilişkiye geçeceğimi belirleyecek kadar kuvvetliyse, yani beni gerçekten yönlendiren bir niyetse bu, hemen bitişiğimde bulunan mümkün ilişkiler üzerinden oraya doğru gidecek bir adım atmanın yöntemlerini arıyor zihnim. Bu bizim Salience Network diye bir şebeke var beynimizde. Belirginlik ağı diye de Türkçe'ye çevirebiliriz. Zihin böyle boş ve hedefsiz gezinirken böyle bir dikkat veriyor ya bir şeye. O dikkat ağı, yani Default Mode Network denen gezinme network'ünden dikkat network'üne geçerken bu belirginlik network'ü o dağınıklığın hangi noktaya dikkat olarak döneceğini seçiyor. Bu seçen ağ ise amaçla, hedefle ve ihtiyaçla şekilleniyor. Dolayısıyla senin zihninde böyle uzun erimli bir hedef olduğunda şimdi şu anda burada o işe yarayacak olan her ne varsa irili ufaklı onunla iletişime geçme şansın artıyor ve hayatı biraz yaşamış herkes şunu biliyor. Buradan oraya gidebilmek için adına adım denen küçük hamleler yapmak lazım. Dolayısıyla her bir adımı sadece bitişiğimizdeki olasılıklar içerisinde atmaya başladığımızda, yani oturup gündüz düşleri kurmadan, <laughs> daydreaming yapmadan ya da vaktimizi boşa ahlarla vahlarla ulan işte zengin de olsaydım şöyle olurdu gibi geyiklerle geçirmeden şimdi önümde ne var buna bakarak ilerlemek hayattaki en güzel zaman yönetimi aslında. Şundan dolayı benim hedeflediğim yere gidebilmek için tek yolum var, tek gerçek reel yolum var. Şu anda ucu etrafımda bir yere çıkan yollardan birini seçmek. Yani ucu bana ulaşmış bir ipi tutmam lazım ki oraya gidebileyim. Yoksa hiç benimle alakası olmayan, Mozambik'te doğsaydım harika siyah olurdum falan gibi gereksiz bir hayal üzerine ah vah etmek dışında bir şey yapamam. Ama şu anda şimdi burada olana konsantre olabilirsem ya da çeşitli yetkinliklerimi geliştirmeye sürekli olarak çalışıp bitişik mümkünlerimin alanını arttırabilirsem. Mesela bir yabancı dil öğrenirsem, işte o yabancı dille aktörlükle ilgili başka kitaplar bilmem neler okusam, internetten videolar izlesem ya da boş ver başka bir dil öğrenmeyi, sadece oturup YouTube'dan bu iş nasıl yapılır diye video izlemeye başladığını düşün. YouTube bitişik mümkünüm, bastı mı geliyor. Ama YouTube'da geyik de yapabilirsin. Kütüphanede sessiz osurma videosu da izleyebilirsin ya da oturup böyle bir şeyi takip edebilirsin. Bunların arasından seçim yapabilme becerisi Anda, şimdi şu anda burada yapmam gereken bir şey olduğu için gerçektir. Ve yönetilmesi gereken, daha doğrusu yönetilebilir tek, nasıl diyelim, özellik budur bizim hayatımızda. Şimdi şu anda burada olanı yönetmek. Yoksa işte gördük iki bin on dokuz sonunda bir sürü yıllık plan yapan şirket Covid'de oturdu evinde. Hiçbir, hiçbirini yapamadı. O planlar gerçekleşmesi garanti olmayan şeylerdir. Bize rota çizer ama biz o planın sonundaki hedefi aldığımız zaman her zaman planımızı modifiye edebiliriz, her zaman yolumuzu değiştirebiliriz. Yeter ki nereye gideceğimizi bilelim. Özet, amacı belirleyeceğiz. Ondan sonra bizi oraya götürecek şu andaki eksiğimiz ne? Ve etrafımızda bunu tamamlayacak neler var? Onlara bakıp devam edeceğiz. Ben mesela etrafımda bir tane tanıdık görüntü yönetmenim var. Derim ki aga bu işi nasıl yapıyoruz diye başlarım muhabbete yani. Değil mi? Burada boş oturmaktansa bunu yapmak çok daha iyi. Demezsin ki ya bu çocuk gencecik canım ne anlayacak bu işten dediğin zaman bir ipin ucu kaçar, bir, bir mümkün ıskalamış olursun. O yüzden gözü anı ve etrafında olanları açmanın en güzel zaman yönetimi olduğunu, tabii ki bir de hedef belirlemenin bunun çok mütemmim bir cüzü olduğunu düşünüyorum.
Hocam gerçekten çok detaylı anlattınız. Benim soracağım birkaç tane soruyu da <laughs> tek seferde böyle egale etmiş olduk.
Böyle hani şeyi açarız ama mesela yani bu çünkü kolay da bir şey değil. Bu bir aslında bir mindful yaşam tarifi yapmaya çalışıyorum. Yani bu bilgece, uyanık, farkındalıklı bir yaşam diyorlar ya. Aslında bu o işte. Yani şu anda ben neyim, ne yapmak istiyorum, nereye gitmek istiyorum ve bunun için elimde ne var? Dünyayı değiştirmek istiyorsan elinden gelen işle başla diye yirmi beş yıl önce Ali Abalatlı'nın bana söylediği bir söz vardı. Onun bu demek olduğunu zannediyorum. Yani gerçekten elinden gelen işle başlar. Rotanı da unutmazsan dünyayı değiştirecek yola giriyorsun yani. Ömründe vefa ederse yaparsın işte, ne olacak?
Hocam benim çok sevdiğim bir çizgi dizi var. Çocukluktan beri aşağı yukarı her repliğini ezbere bildiğim Avatar Son Hava Bükücü. Ee, zaten başka bölümlerimizde de takip eden arkadaşlarımız bir yedi milyar defa Matrix'le birlikte referans verdiğimizi görmüştür.
<laughs>
Orada mesela şey var, bir söz var.
Bir ben izlemedim onu ha. Airbender.
İkinci şeyinde, Korra serisinde şöyle bir şey var. E, beklentilerini yalnızca gördüklerin üzerine kurduğun zaman yeni gerçekliklere kendini kör etmiş oluyorsun diye bir söz var mesela. Oradaki bir gurunun sözü. Bu benim mesela hayatıma şiar olarak edindiğim şeylerden bir tanesi gerçekten ve bunu dokuz yaşındayken izlediğimi düşünürsek, on iki yaşındayken izlediğimi düşünürsek bu çok büyük bir şey gerçekten, insanın hayatını dönüştüren bir şey. Size bunu soracağım. Mesela tamam işte yeni gerçekliklere kendimizi açık tutalım, yeni imkanlara kendimizi açık tutalım. Sürekli işte hani o imkanları, o yolları gözleyelim. Yani sanatçı olmak istiyorsak bunu nasıl yapabilirim? İlk etrafımızdaki yöntemlere bir bakalım. Ben mesela dün gece oturdum sabaha kadar çok merak ettiğim bir konuda Gemini'yle sohbet ettim. Bu dediğinizden yola çıkarak bir örnek gibi. Ama bazen de şu oluyor ya, istesek de istemesek de kendimizi çok odaklıyoruz ve onu istemeden kaçırıyoruz aslında. Yani şey demiyoruz ya, Utku çok genç ne anlar görüntü yönetmenliğinden demiyoruz da Utku'nun orada var olduğunu bile unutuyoruz. Kamerayı yönettiğini bile unutuyoruz. O Çarkı nasıl döndüreceğiz?
Neden unutuyoruz? Mesela Utku'nun şu anda benim karşımda olduğunu bana unutturan şey ne olabilir?
Ben olabilirim.
Ee, sadece, yo sen de olabilirsin, sen de olabilirsin ama bir özelliğimiz o. İnsandan başka hiç kimse, hiçbir canlıda görmediğimiz bir şey. beş on sayfa kitap okuyup okuduğu satırlardan hiçbir şey anlamadan Ayvalık'taki sorunu çözen bir kafa var ya bizde. Göz burada ama zihin başka yerde. İşte bu farkındalıksız varoluş ya da bağlamsız ya da dışsal farkındalık. O anda orada olduğun ortamda değil de zihnin başka bir yerde. Dolayısıyla ben şimdi düşün, bu ayın sonunda alacağım maaşıma kilitlenmişsem, sadece gözümün önüne tutulan bu havuçla ilgiliysem ve bir sonraki ayın maaşını da garanti edecek şeyin sadece o olduğunu düşünüyorsam, yani işime gideyim, bunu yapayım, o maaşı alayım, sonraki de gelir, sonraki de gelir. Bu kadar bir döngüden ibaretse bütün hayalim. Ben ne Utku'yu görürüm, ne üstümden geçen zeplini görürüm, ne Allah peygamber indirse onun sözünü anlarım. Hiçbir şey anlayamam yani. Çünkü tamamen gözümün önünde tutulmuş bir havuç ana odağımı oluşturuyor ve etraftaki her şey flu. Ama ne zaman ki o havucu çekiyorsun, baba bir dakika diyorsun ya, burada elimizde ne var? Anla oyun oynamak, çocuk gibi oyun oynamak. Çocuk mesela bir yere girdiğinde böyledir. Biz büyüyünce bunu kaybediyoruz. Her türlü detaya duyarlıdır çocuk. Çünkü bir ajandayla ihmal edilebilir şeyler yoktur onun için. Her şey yenidir, her şey ilginçtir, her şeyi ilk defa görüyordur falan filan. Dolayısıyla anda böyle kalabilmek de antrenman isteyen bir şey. Ha bugün karar verdim ben anda kalayım gibi olmuyor. Çünkü senelerce sen şartlandırıldığın zihinsel ajandalarla yaşayınca ona dair sinirsel devreleri kuvvetlendiriyorsun. Anda kalmak, ana odaklanmak ise başka bir zihinsel kas tabiri caizse. O kası e, salonda çalıştırmadan, evde ona bir idman yaptırmadan günlük hayatında devreye sokamıyorsun. İşte bu dinlerdeki ibadetler, mindfulness pratikleri, derin düşünceler, tefekkürler, uzun uzun düşünce akışı yazmalar, bin bir tane tekniği olan o ana odaklanma idmanları bize günlük hayatta da böyle bir sakinlik, ya bir dakika şimdi önümüzdeki duruma bakalım falan gidiyor. Mesela benim, benim en büyük idmanım bu. Konuşmak. Çünkü ben şu anda konuşurken kafam Ayvalık'a da gidemez, Brüksel'e de gidemez, başka bir yere de gidemez. Bak Brüksel dedim, hemen kızım aklıma geldi. Onunla ilgili böyle bir şey dönmeye başladı kafamda şimdi. Eğer o olursa ben buradan koparım. Dolayısıyla belli bir konu çerçevesinde bir insicamda konuşmaya odaklanmak acayip bir mindful egzersiz. Tabii inşallah herkes aynı şekilde egzersiz yapmasın, çok gürültü olur burada. Bunu yapmanın milyon tane yolu var. Yani sizi iyi odaklayan herhangi bir şeye hayatınızda daha fazla yer vermek. Hobiniz var mı diye soruyorlar mesela. Hobi. Hobi sanki arada bir olabilir bir şeymiş gibi. Yani bir hobisi olmayan bir insanın zihni e, hareketsizlikten ölüyor demektir. Hobi bizim zihnimizi odaklayan, yapmayı sevdiğimiz, orada yaratıcı falan daha iyi hissettiğimiz meşgalelerin adı. Bakma böyle ikinci, üçüncü sınıf bir işmiş gibi duruyor. Bence ama hayatın merkezindeki esas iş. Çünkü çoğu insan Varlık neşesini o hobisinin içinde buluyor. Kimi müzik, kimi pul, kimi bilmem ne, herkes bir şeyle uğraşıyor ya, maket yapıyor vırt zırt. Oradaki o yaratıcılık hali zihnini o ana odakladığı için sen o maketten, o işte koleksiyondan, o sanatsal uğraştan başka bir şey düşünemez hale geliyorsun. Tam bir bitişik mümkün egzersizidir bu. Mesela çamurdan bir heykel yaparken ulan şimdi bilmem ne boyası olsaydı da bunu böyle yapardım demiyorsun. Elinde ne varsa onunla bir şey yapıyorsun. Boya istiyorsan gidip onu alıyorsun, gelip bu sefer onunla uğraşıyorsun. Yani orada olanla meşgul olman lazım. Olmayanın hayalini kurmana izin vermez o sistem. Aynı şekilde burada da eğer böyle durabilirsek, bu bir idmandır dediğim gibi. Yaptıkça kuvvetlenir. Bu idmanın neticesinde de insan ne istiyorsa oraya gider. Sorun şu ki çoğu zaman büyük bir şey istemek de bize uygun gelmiyor. Korkuyoruz ya da kendimizi yetersiz görüyoruz büyük bir şey istemeye. Halbuki yani bu evrende, evren için büyük olan bir şey yok. Bize büyük gelen şey var. Sadece istesen ondan sonra da an be an ben oraya nasıl gideceğim diye gözünü aç. Yani e, sonra neler oluyor? Ben bak ta ortaokulda söylemişim arkadaşıma. Yıllar sonra söyledi bana. Ulan ben milleti toplayıp bir şeyler anlatacağım, bir şaşırtacağım, bir ağlatacağım falan diye böyle bir gazla bir şey anlatmışım. Ben hatırlamıyorum yani. Demiş ki kime anlatacağım bilmiyorum. Ne anlatacağım onu da bilmiyorum. Bilmiyordum yani, hiçbirini bilmiyordum ama konu buydu. Şimdi çok şükür bunu yaşıyorum. Niye? Her seferinde buna göre düşündüm. Akademisyenliğe girerken sordum konuşuluyor mu diye. Evet dediler. Girdim yani. Yoksa akademiyle ilgili başka motivasyonum yok. Nobel <laughs> falan alma niyetinde değildim. O hedefiniz varsa, etrafınıza karşı uyanıksanız o sizi bir yere götürüyor. Dolayısıyla zamanı yönetme çabasını bence biraz bırakıp kendinizi yönetmeye <laughs> bakmanız faydalı olabilir.
Burada birçok şeyden bahsettik hocam. Birçok kavram kullandık aslında. Dediğim gibi benim de soracağım birçok soruyu önden yanıtlamış olduk. Ama şunu merak ediyorum. En başta aslında ilk sorunun ilk yanıtında şöyle bir şey söyledik. beş dakika boş durduğumuz zaman, hatta yarım dakika boş durduğumuz zaman hemen kendimizi tembellik ediyormuş gibi suçlu hissediyoruz dedik.
Aynen.
Neden böyle bir his yükleniyor bize? Ben mesela geçen gün işlerimi tamamladım, bitirdim ama sanki hala bir şey yapmam gerekiyormuş gibi bir yük yüklendim böyle ve oturdum sonraki haftanın işlerine başladım ve sıkıldım, onu da yapamadım. Böyle arada bir şekilde süre bitti benim için.
Bunun neden zor olduğunu anlamanın en iyi yolu bir alarm kurup beş dakikalık hiçbir şey yapmadan oturmaktır. Hiçbir şey yapmadan oturduğunuz anda eğer zaten etrafta birileri varsa sizi yalnız bırakmazlar, hemen bozarlar o işi, ama yalnız kalabilirseniz içinizden birilerinin gelip sizi çok ciddi rahatsız ettiğini fark edersiniz. Çünkü demin dedim ya, kedi her an faaliyette ama hiç telaşta değil. Mesela kalkıp la bilmem ne geç kaldık diyen bir hayvan göremezsin yani, öyle bir şey yok. Kalkar ve ortam, içgüdüleri, ihtiyaçları bilmem ne doğrultusunda sakin sakin. Mesela çita bile aslında ceylanı sakince kovalar. Açsa yüz yirmi kilometre hızla koşar ama onun çok çabaladığı bir şey değildir. Zira üç dakika kovalar sonra durur yani. üç dakikası? doksan saniye falan kovalıyormuş herhalde en fazla. Şimdi o hal hayvanların şiarı. Yani ihtiyaca göre anında tepki vermek. Etki, tepki, etki, tepki. İnsanda ise etkiler genellikle zihinsel, tepkiler ise davranışsal. Aklımıza bir şey geliyor, hemen onu yapıyoruz. Canımız bir şey çekiyor, hemen onu yapıyoruz. Fakat azıcık hayatı bilen birisi şunu anlar ki her aklımıza düşeni ve her canımızın istediğini yaparsak tatlı tatlı yemenin sonuçları oluyor biliyorsunuz. Şimdi buna bir sınır koymak gerektiğini herkes biliyor. Yani biraz yaşayan, gençlik dönemini geçirmiş herkes mesela günde on porsiyon baklava yemek isteyebilirsin ama yememelisin. Baklava da nereden aklıma geldiyse şimdi. Yememen lazım. Dolayısıyla oraya bir sınır koymak için durmak gerekiyor. Kendini tutmak gerekiyor. Diğer hayvanlarda bak böyle bir zorunluluk yok. Bizim arzular sınırsız olduğu için, istekler sınırsız olduğu için fren lazım. Peki frene idman yaptırmadı mı ne olur? Tutmaz. Fren de çünkü kas gibi, yani çalıştırdıkça güçlenecek. Sen hiç bunu durdurup bir pratik etmezsen o zaman iyice dürtülerine köle bir canlı haline geleceksin. Yani özgürlüğünü yitireceksin aslında. Bu beş dakika durma anları dediğim anlarda yaşanılan zorluk şu. Yıllar boyunca hep aklımıza eseni, dürtümüze düşeni yapma trainingi ya da idmanı yaptığımız için bilmeden bir şey yapmama hali büyük bir eksiklik oluşturuyor. Mesela normalde sabahtan öğlene kadar en azından çoğu insan işte bir şey yemeden duruyor değil mi? Ama mesela Ramazan ayında hemen daha sabah oruç tutuyorsa birisi sabah acıkmaya başlıyor. <laughs> Çünkü yemek yemeyeceğini biliyor ya öğlen mesela. O böyle bir gerginlik yaratıyor. Ben şimdi ne yapacağım diyor. Vakit nasıl geçecek diyor. Elini ayağını nereye koyacağını şaşırıyor. Sebep otomatik pilotun rahatlığından bilinçli düşünmenin rahatsızlığına geçmek zorundasın. Ve o beş dakika duruş işte bize bunu gösteriyor. Ne olursa olsun hiçbir şey yapmayacağım. Aklına düşünceler geliyor. İşte diyor şu postaya cevap vermedim diyorsun. İnsanlar açlıktan ölüyor. Ben burada sepet gibi oturuyorum diyorsun. İşte ulan diyorsun daha yaşımız kaç oldu? Kariyerde de şöyle bir şey var. Ben beş dakika alarm kurdum. Manyak olmalıyım falan diyorsun. İçeriden her şey böyle kalk kalk kalk. Neden? Hep yıllarca bize bunu yaptı bütün dünya ve kültür. Halbuki insanın özgürlüğü bunlardan uzaklaşabilmekle ilgili. Durmayı becerebilmeye başladıktan sonra belli bir süre sonra günde diyelim beş dakika duruyorsun. Garanti veriyorum bir hafta sonunda artık yavaş yavaş düşünce döngülerini ve seni ittiren şeyleri fark edip seni gerçek yolundan alıkoyan vesveseleri, tantanaları, korkuları bilmem neleri fark etmeye başlıyorsun. Ve sonra kendinle sohbet gelişmeye başlayınca beş dakika oluyor yedi dakika, yedi dakika oluyor on dakika, on dakika oluyor yarım saat, yarım saat oluyor bir buçuk saat. O oturmaktan keyif almayı öğreniyorsun ve hep söyledim, daha önce burada da konuştuk. Peygamberlerin vahiyleri boşuna mağaralarda, dağlarda, çöllerde gelmiyor. Kendi içine çekilmenin bir aydınlanma sonucu vardır. Eğer yeterince bunu yapabilirsen, ne iş yapıyor olursan ol, orada başka bir şey keşfediyorsun. Çünkü esas olan içeridedir. İyileşme de içeridedir, aydınlanma da içeridedir. Öyle dışarıdan gelmiyor bu işler, hep söyleyip duruyoruz. Ama işte bu duramama hali bizi maalesef hızla köleleştirebildikleri bir formada çeviriyor. İnşallah bu sene bundan biraz daha uzak duralım.
Tam da şunu merak ediyordum hocam. Ee, yine bu yanıtlarınızın içerisinde değindiğimiz noktalardan bir tanesi. Şimdi biz duramıyoruz çünkü içten içe verimli olmak dürtüsüyle hareket ediyoruz ya, verimli olmamız lazım.
Tabii.
Bu verimlilik Nedir? Ne? Yani biz nasıl verimli olabiliriz? İlla ki bir işte çalışıp projeyi bitirip tamam çok güzel başarı aferin sana mı denmesi lazım? Ya da illaki otuz tane kitap mı okumamız lazım? Bir de çok yoğun olmak çok verimli olmakla aynı şey mi?
Şimdi verimlilik kıstası kişiden kişiye değişebilir. Önce herkes bence şunu bir yapmalı. Ben onu sık yapıyorum. Şimdi benim için verimlilik nedir diye bir düşünelim. Not alalım. Mesela bir verimli bir gün nasıl yaşanır? Yazdık. Kim dedi ki bugün çok işte para kazanmak. Kim dedi ki çok egzersiz yapmak. Yazdınız bunu. Sonra yetmiş senenin her gününü böyle yaşadığınızı düşünün. Bu verimlilikle. Ve son nefese geldiniz. Geriye dönüp baktınız. Hoşnutsanız devam edin. Değilseniz bir problem var. Mesela milyarlar kazanmış insanlar, verimliliği paraya odaklanmış insanlar ömürlerinin sonunda daha <laughs> ölmeden zaten miras kavgasından falan canlarından beziyorlar. Bir taraftan da diyorlar ki aga biz o kadar haltı niye yedik? Yani buraya kadar geldiğimde bir yiyemeyeceğim kadar para var. Ben niye yaşadım? Hep böyle bir hayal kırıklığı, hep böyle bir problem. İşte o kurdukları imparatorlukların falan hiçbir manevi doyum sağlamamasının maalesef çok yıkıcı farkındalığı. Dolayısıyla verim denen hikayeye bir bakmak lazım. Ee, yeni yıl, sen dedin ya iki bin yirmi beş nasıl geçti yeni yıl videosunda. Ne demiştim ben? Kaç günü hatırladığıma bakarım. Benim için verim bu. Ben bir yıla geri dönüp baktığımda on beş günden fazlasını hatırlıyorsam o yıl verimli bir yıldır benim için. Hatta elli gün hatırlasam ne süper olur. iki yüz gün pek mümkün değil ama öyle bir yıl olsa verim tavanda yani. Dolayısıyla bu verim tanımı bizi yönlendiren şey. Şu anda çoğumuzun yerinde oturamayıp hani kendini suçlu hissederek bir şeyler yapmasının sebebi verim falan bile değil. Duyusal meşguliyetin meşguliyet zannetmemiz. Mesela açıp da sonsuz kaydırmalar, <laughs> doom scrollingler, YouTube'da oraya buraya zıplamalar, hababam bir şey mıncıklamalar, devamlı ay evde daraldım alemlere akalımlar. Girdi alınca bir şey yapıyoruz zannediyoruz kendimizi. Halbuki hiçbir şey yapmıyoruz. Tamamen o anlam vermekte zorlandığımız varoluşumuz gürültüyle dolduruyoruz, meşgaleyle dolduruyoruz. Yani duysal meşgale. Ama duyuyu kapattığın zaman sistem diyor ki hacı geldik gidiyoruz. Ne ayaksın? Ah ben sıkıldım, dışarılara gideceğim. Yerine evet ya doğru, bu zor bir sorun. Nasıl çözebiliriz? Ne yapabiliriz? Ben ne yaparken kendimi var hissediyorum? Ne yaparken? Başlıyor bir iç sohbet. Yani ben burada detaylandırmıyorum. Herkesin iç sohbet mekaniği çok farklı. O başladığı anda işte aydınlanma dediğimiz şey oluyor. Onun dışındaki verim zannettiğimiz çoğu şey uyuşturucudan ibaret. İş bir uyuşturucu, para bir uyuşturucu, kariyer, meslek, çoluk çocuk, ebeveynlik, uyuşturucu hepsi bizi Matrix'te olduğumuz gerçeğinden uzak tutmak için gözümüzün önüne çekilmiş bir perde diyor Morpheus Hazretleri. Dolayısıyla aynı şey buradaki Matrix'i görmeyelim diye, içinde bulunduğumuz şeyi ciddiye alalım diye takılıyor. Kendi kendine oturan insanın <laughs> yani direkt fark edeceği şey en, en hızlı yaşayacağımız aydınlanma. <laughs> Uğraştığımız her şey boş yani. Her şey boş. Baki kalan bu kubbede bir hoş sadaymış. Ben sadayı nasıl çıkaracağım? Yani o güzel baki kalacak şeyi nereden bulacağım? O kadar. İşte bu da birçok insana büyükmüş gibi geliyor. Değil. Her insanın asli vazifesi aslında ama okulda öğretmeyince sonra öğretmek zor oluyor.
Hocam zamanımızı çok verimli kullandığımızı düşünüyorum.
Valla ben çok şükür mesela bu muhabbette hep onu söylerim.
Bir muhabbetin sonunda hani ölüm gelse okey miyim sorusuna okeyim diye cevap veriyorsam orada zaman iyi kullanılmıştır. İnşallah hep böyle olur.
Çok teşekkür ederiz hocam.